Kendi kokunuzu nasıl tanımlarsınız?
Sabun kokusu diye umuyorum. <laughs>
Sizi en çok rahatlatan koku.
Galiba böyle tarçınlı, böyle baharatlı mum kokusu.
En çok özlediğiniz koku.
Böyle deniz güneş kokusu. Onu daha bu sene göremedim.
En sevmediğiniz yemek kokusu.
Fasulye.
Unutamadığınız koku.
Anneanne kokusu.
En sevdiğiniz çiçek kokusu.
Yasemin.
Nefes çalışmaları yapar mısınız?
Yapıyordum. Yapmam lazım. Yaptım. <laughs>
Bizim için şu anda burada olduğunuzu hissederek derin bir nefes alır mısınız?